Ünlü oyuncumuz Kivanc Tatlituğ ve Serenay Sarıkaya'nın başrolünü paylaştığı Aile dizisinin yeni bölümünde neler olacak diye merak ediyorsanız önceden kanalıma abone olmayı unutmayın. Soykanlar için yeni bir dönem başlar. Açılan soruşturmada Soykanlara büyük bir para cezası çekilir. Cezayı ödeyebilmek için marinada ortak arayış eden Aslan'ın kapısını çalacağı ilk kişi Adana'da yaşayan halası Nedret Soykan olur. Ancak Nedret Soykan bu teklifi kabul etmek için Hülya'dan onu zorlayacak bir şey ister. İki kadın arasında geçmişte olaylar yaşanmış ve bu olaylar henüz kapanmamış. Aslan Soykan gerekli parayı bulabilmek için başka yollar aramaya başlar. Diğer yandan Leyla'nın suçsuzluğunu ispat etmek için elinden geleni yapar. Zeyno'nun okulda yaşadığı tatsız bir olay üzerinde Aslan ve Devin veli olarak okula giderler. İkili